Bir zamanlar aşkımızı inan herkes kıskanırdı. Söyle şimdi birden bire bu ayrılık nereden çıktı? Söyle şimdi birden bire bu ayrılık nereden çıktı? Sen benim tek sevdiğimdin, umudum, her şeyimdin. Hiç Allah'tan korkmadın mı beni böyle koyup gittin? Hiç Allah'tan korkmadın mı beni böyle koyup gittin? Sen benim tek sevdiğimdin, umudum, her şeyimdin. Hiç Allah'tan korkmadın mı beni böyle koyup gittin? Hiç Allah'tan korkmadın mı beni böyle koyup gittin?